Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi göstereceğim size. Ee, yeni bir tane map gelmiş. Böyle bir map. Ee, ben ilk defa görüyorum zaten, tepkim. Oyunun sesini biraz kısalım. Adam da map'i geziyor. Ee, burası bir kısım. Evet arkadaşlar. Buradan gidilmiyor. Yani biz bu main, e, map'i mainleyeceğiz arkadaşımla. Bunu oynayacağız sürekli. Globale kasacağız burada. Ee, burada bir mid gibi bir kısım var galiba, buranın arası.
S A.
Aleykümselam, videodayım şu anda. Bu arada e, Ege abiye selamlar. O da kasayı düşürmeye çalışıyormuş. Yeni bir tane kasa geldi, incelemiştik önceki videoda. sıfır nokta dört. Kırık diş kapandı.
Map'i orada hiç bilmiyorum. Sadece bir girip çıkayım dedim. Ama çok hızlı adam öldürdüm. Yani
Bayağı C T map'i gibi ya.
hiçbir fikrim yok. Şu an map'i tam taslak bilmiyorum. Karebara daha iyi biliyorum şu an yani. Üste falan çıkabiliyormuş burada.
Burada da F P S'im düşük ya, yüz otuz. Ama videodayım diye.
Bir şey diyorum ya.
Ee, <laughs> ne, ne yapalım diye de konuşamıyoruz, şuna bak.
İşte konuşayım, ben nasıl konuşacağım onu bile bilmiyorum. Utancımdan konuşamam.
Karşıda bir tane Rus ki duydular beni.
Ben sattım.
Adam direkt sola baktı. kırk iki vurdum. Evet arkadaşlar, biz de bir tane kapsül açalım sizin için. Ee, kalite dedim. Bir tane içimden geldi. Ee, oha.
Lag giriyor ya. Ara ara lag giriyor. Çok parlak oyun bir kısmı.
Bir pazara bakalım. Ee, kasa kaç lira? Uy. yirmi bir e, euro şu anda kasa. Hızlıca düşürmemiz lazım.
Eğer arkadaşınız düşürdüyse ona yapışın böyle. Alın o kasayı.
Burada var bir tanesi. Üstte var.
Bir tane daha.
Mükemmel. Alt tarafı.
yüz seksen bir lira. Ben düşene kadar oynayacağım, sabaha kadar. E, beşe kadar falan oynarım.
<laughs> Burada var. Bildiğim tepe.
Keleş atabilirim sana. Bekle, arkaladım seni. Arkadan gidiyorum.
Adam
Attım keleşi.
saçma.
Nice, çok güzel.
Oy. Adam çık, adam bizi ses kasmış ya ikimize.
Ee, buraya çıkılıyor mu?
Bekliyormuş öldürmeye. Şimdi ben ben de düşürebiliyor muyum o kasayı?
Evet.
Nasıl yapacağım ben pe orada pek bilmiyorum yani kasa düşürmek.
Onu yaparız ya. Şey ya, rastgele olarak geliyor ya.
Adam, adam arkamda
E, peekleme istersen. Ben beğendim map'i. Skinler de bayağı güzeldi. Nice. Şimdi Anomali abim şey deniyordur.
sabahtan beri oyun oynuyorum.
<laughs> Kasa almıştır bir sürü. Eldiveni deniyordur, yeni eldiveni.
Adamlar da kasa düşmek için hemen giriyor bak. Bakalım.
Ben şu anda direkt güncelleme videosunu attım. Şu anda yükleniyor.
Okey. Üste bakıyorum. Öldü bir.
Oha, oradan da mı geliniyormuş?
Evet, oradan gelebiliyor. üç canım var. Side'e kattım. Hiç gör.
Geldi burada biri. Bekle, bekle. Low H P, bir canı var. Öldü, nice. Bir canı var. Soldaydı en son. Nice, çok iyi. dokuz bir yapalım hızlısından. Arkadaşlar bir tane daha açıyorum ya.
Kanks. Atıyorum A K'yi, sen A K'yi oynuyorsun.
Bu haritanın üzerine bir şey çıkmadı.
Ben de M dört çekiyorum.
Daha da açmayacağım yani, bir şey çıkmıyor. Çünkü geçen gün Navi parlak çıkardım yetmiş liralık.
Bir T'ye geçeyim daha iyi bir geleceğim.
Yani yetmişti. yetmişten düşen bir.
İşte
İkisini de öldürdük sandım ya.
attım.
Bekle, arkalıyorum.
Okey.
Çok basit arkalanıyormuş bu map'te.
Aynen, aynen öyle.
Azıcık beklersen
Eğimi koy. Aldım ya. Ya adam beni arkaladı. Ben bon bon şu kutuda
ee, bayağı kolay arkalanmıyormuş, bunu öğrendik.
yattım. Sen bombanın başında bekle biraz daha. Adam burada önümde. E, elli beş vurdum, kırk beş canı var.
Tamam.
Bombayı alıyor.
Map'e bakıyorum şu anda sol üstten. Bomba altta mıydı?
Bunun tam altındaydı.
Tam saydı yakacağım.
Mükemmel.
yüz F P S'e düşüyorum ya videodayım diye. Sen kaç alıyorsun?
Ben de öyle değişiyor ya. Benim bilgisayar pek iyi değil. Ekran kartım iyi olduğu için.
seksene de düşüyor.
Evet sen biraz daha şeysin.
A P atayım mı?
Yok yok yok, A P alma. Alma.
Bu da arkadaş çekiliş desenimiz. Yakında bir kısa video gelecek. Oraya trade U R L'nizi atıp çekilişe gireceksiniz.
Hemen öne çıkacak yani, dikkat et. Üstte molotof attı.
Dışarı var.
İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi.
Bekle. Oh be, elli dört.
Para bitti ha bende.
Bir daha resetleyelim. yüz seksen birden kaça çıkmış? Düşmüş. yüz yetmiş altı.
Bana bir M dört veya bir taramalı var ya.
Bir yüze satabilirim büyük ihtimal.
Yolda silah lazım bana bir, bir taramalı falan.
Deagle attım.
Okey. Ben site'deyim, göstermiyor. Gel. Low H P'im üstü adam. Adam
Nice, çok iyi, çok iyi.
İki, iki deagle spray yaptım iplere.
Çok iyiydi.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun kanka?
Ne yapalım?
Bunlar bizim bunlar yaptığı taktiği değil de hep C T'den arkalamaya çalışacağız bunlar.
Tamam.
Yani tek bir tane düşürmeye çalışacağız. Amaç böyle yapacağız.
Tamam. Bence koşalım direkt şu dümdüz.
Burada şu an bir, bir yavaş oynayayım çünkü ben bir map'i öğreneyim de ona göre bir taktik yapayım kendi kendime.
Ben öğrendim ya full. Buradan e, dümdüz gidince e, buradan dümdüz sağdan dümdüz gidince C T'ye çıkıyor.
Şu sol taraftan side'e bağlanıyor.
Sağ taraftan gidiyor.
Biri headshot'tı.
Sağdan gidiyor. Sağ kanka.
Diğer side.
Geldi geldi geldi.
Low H P. seksen altı vurdum. Body atsana. Nice try.
Ben niye buradan dolaştım ki kafamı eğit.
Bir tane daha açtık hızlıca. Ne çıktığını bilmiyorum.
Taramalı biter ya.
Hop. Holo çıkmış.
Şu üstten gitmeye çalışacağım.
Bilmiyorum kaçta.
Şu üstten.
Önemli değil zaten.
Onlar bana sıkıştırıyordu. Üstten gideceğim.
Tamam. Ee, bir tanesi altta, direkt altında. Atlayıp vurabilirsin. Nice. Diğeri altındaydı. Ee, can gitmemesini ayarlamışlar tam olarak. Orayı güzel yapmışlar yani. Nice try, nice try. T çok zor ya. C T ağır ağır C T map'i.
Bir dakika ben
on beş dakikalık videoyu da nasıl YouTube atacağım şimdi?
yapacağım. E, hep beraber oynamamız lazım. Tek tek düşüyorum.
Editsiz. Tamam.
Ben önden giderim. Senin hakem var ya.
Tamam.
Ben bir. Hı.
Hegem var.
İkisi de bekliyor bir anda. Y- yakın yakın. Önünde hemen. Çok güzelsin lan sen.
Easy for Ams Rams Rams tuttu tuttar bir diyorum çünkü müzik kitini sattım.
Böyle deyince de <laughs> bir acayip oldu.
<laughs> Attım bom şey e, A K.
Deagle, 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 Deagle lazım.
Deagle mı lazım? Attım. Attım attım keleş attım. Gel yukarı, sen C T'den oyna istiyorsan veya fark etmez.
Tamam ben öyle öyle yapacağım, öyle yapacağım, öyle.
Buraya e, direkt çıkamadıkları çok güzel olmuş.
Bekle yavaş yavaş.
Çok güzel, çok güzel. Easy win.
Tam sana bakıyordum, bak tam sana bakıyordum haritaya. Adam ne çıktı, bir sprey yaptım hemen öldü.
Hadi bu elde alalım. Ya bence güzel bir map bana sorarsanız.
Oğlum seksen beş F P S bu ne amına koyayım. Ben büyücü değilim. Büyücü de ben değilim. Bilgisayar kendine. Burada. Lavaş Bey'im ben önden gidiyorum bekle.
Nice. Eline sağlık.
Eline vur.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Eline eline sağlık.
Görüşmek üzere. Ee, bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın eğer güncelleme haberlerinden haberdar olmak için. Bye bye.